Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta hayatta kalacağız. Şimdi evimden çıkayım. Burada bir yerde creeper olacaktı. Bu ne? Bu ne? Bana ne ya? Dur, benim acilen bir hayvan avlamam gerek. Sana avlayayım. Tamam. Acıkırsam yine vur. Creeper öldürürüm oğlum ben var ya. Acil şunu avla lan. Ha. Abi bir şey söyleyeceğim. Sabah baktım buralarda bir yerde creeper var. Gitmiş herhalde. Şuna şey koyayım. Abi bu ne ya? Üzgünüm de seni de öldürmem gerek. Aa, gri. Ya işte kahverengi var. Gri demiş. Senin ben onu bellettim kanka. Şunu da öldüreyim, beyaz olsun bir de. Tamam.
Öyle giderse yünden ev yapacağız. Hadi koyalım şunu. Ve hayatta kalacağım. İkide bir evime giriyorum ya. Aman başına. Hayatta kalacağız diyoruz. Evime giriyoruz. Bunun üstünü kim böyle yaptı? Kardeşim mi ne yaptı ya? Abi bir şey söyleyeceğim de ben ne yaptım? Bu ne lan? Kral hadi. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Kim burayı böyle? Oraya gidersem hakkı rahmetime kavuşurum valla. Sen ne? Bu ne? Bu ne lan? Balta mı ne? Bu da iki vuruşta öldürüyor kanka. Aha at. Lan oğlum şu slime'dan bıktım ya. Gel seni öldüreyim. Seni öldüreyim mi? Yuh. Abi kudumu. Sen işte bitmiyorsun hiç. Ben buna sinir oluyorum abi. Okla öldürürüm. Gel. İkiye dönüyor bir de böyle. Yuh. Abi ben vay. Vallahi kaç. Abi yuh. Öldüreceğim amına. Gel. Gel. Abi ne oldu ya? İkide bir. Yemin ederim. Abi bir tanesini öldür. Abi sen kafan nasıl oldu?
Abi şurada şey yok mu hiç? Creeper mı? Domuz. Domuz gel buraya. Sana gri var orada. Oğlum buradan nasıl oraya headshot aldım lan? Mama. Abi bir akşam olmadı ya. Gri çıkartmışız. Aman hiç hayatta kalamıyoruz ki. Hayvanlara saldıracağım en iyisi. Şu yeşil şeylerden yok mu? Cıvık cıvık şey oluyor slime'ını. İnsan... Abi inek de asıl ölmüyor lan. Tam şu anam geliyor işte. Allah'ım baş belası seni geberteceğim oğlum. Uzaktan öldüreceğim bunları. Küçük parça. 4 oldu oğlum. Bu neden 4 oldu kanka? Geliyorlar da gördüler abi. Gidin siz gidin kanka. Öldü mü? Seni görüyor. 4 tane oluyor bir de ya. Yok, 3 tane oldu. Domuz sana bir çık git. Seni bir vuruşta öldürelim artık. Sen de bir yallah git amına. O nasıl at lan öyle? Onu hemen öldürmem gerekiyor. Gitti mi o at? Abi bir saniyede hayvanlar gidiyor. Işınlanıyorlar gidiyorlar. İkide bir yeni hayvan doğuyor. Torç çekicimle vuracağım. Bay bay. Bundan da çıkacak. Çürük et mi çıktı ya? Hatta çürümüş gitmiş abi.
Abi akşam oluyor ha. En iyisi eve girmek. İşte bir günü hayvan öldürdük böyle. Bir günde şunu şu kadarcık her şeyi doldurduk kanka. Hiç çok değil vallahi. Geç ya abi sen ben seni niye buraya koyuyorum? Heh. Arkadaşlar bu videoda burada sona ersin. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.